Oh, bugün ne güzel günmüş. Şu Yunanistan'ı bir alayım ya. Ne oluyor lan? Ne olmuş lan? Bu oldu. Oğlum sen şimdi görsün. Türkiye bak bulaşma ha. Kime bulaşacakmışım? Tabii ki de sana. Türkiye, Bulgaristan'a bulaşmayacaktın. Yuh. Ama o kadar beni o kadar kolay yenemezsin. Türkiye özür dilerim. Türkiye pardon, elim çarptı. Şimdi benim de elime çarptı. Ha ha ha. Oh, bayağı büyüdük. Şu Kıbrıs'ı da alalım. Türkiye, ben seni iyi biliyordum. Şimdi sen görürsün. Oğlum yuh. Ama bunlar bana zarar etmez. Suriye mültecilerini çek. Çekmezsem ne olacak lan? Bu olacak. Bana bulaşmayın demiştim. Oğlum sen bu güç var mıydı ya? Ürdün sayesinde ha. Suriye bana bulaşmayacaktın. Ermenistan gel lan buraya. Lan. Ermenistan, Türkiye bir dur ya. Durmazsam ne olacak? Allah Allah. Part iki yüz like.